Herkese merhaba arkadaşlar. Duy Beni onuncu bölüm özetiyle karşınızdayız. Kanat ve Ekim'in el ele gelmesi kolejde bomba etkisi yaratmıştır. Melisa bu manzara karşısında deliye döner. İkilinin sevgili olmalarının herkes tarafından öğrenilmesi Melisa'nın itibarını sarsar. Kızlar artık Melisa'nın eskisi kadar güçlü olmadığını düşünürken Melisa Ekim'den hesap sormakla kalmaz. Kanat'ı vicdanından vurmak için büyük bir plan yapar. Diğer yandan okuldaki herkese yürüyebildiğini ilan eden Leyla'nın en mutlu günü kabusa dönmüş. Ekim'le arasındaki mesafe uçuruma dönüşmüştür. Bu durum Ekim'in içini acıtsa da asıl hedefi için sessiz kalmaya mecburdur. Ekim edindiği önemli bir bilgiyi büyük planını gerçekleştirmek için kullanırken en büyük darbeyi uğruna kendini feda ettiği dostundan alacaktır. Ekim canı yansa da doğru olduğunu düşündüğü yolda yürümeye devam edecek. Bu yolda karşısında